Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak insan kaynaklı iklim değişikliklerinden bahsetmeye çalışacağız. 6. modülün 7 ve 8. dersten özetini yapacağız. Ardından da bu konuyla ilgili soru çözümümüz olacak. Hazırsanız hemen başlıyorum. İnsan kaynaklı iklim değişiklikleri, ışınımsal zorlama nedir? Normal koşullarda güneş enerjisi ile geri salınan yer ışınımı ortalama koşullarda dengededir. Bu dengeyi değiştiren herhangi bir etmen iklimi de etkileyebilir. Işınımsal zorlama, yer atmosfer sisteminin enerji dengesindeki herhangi bir değişiklik olarak karşımıza çıkıyor. Aylık ortalama karbondioksit birikimi de gözlenen değişim ve eğilimle ilgili 1960'tan 2020'ye kadar olan kısımla ilgili bilgiler verilmiş. Burada bariz bir şekilde karbondioksit birikiminde artış olduğunu 2020'ye doğru görebiliyoruz. İnsan kaynaklı iklim değişikliğine neden olan başlıca olumsuz insan etkinlikleri ve eylemleri, sera gazları, arazi kullanımı, arazi kullanımı değişikliği, ormansızlaşma. Atmosferdeki değişken gazlar ve aerosoller, su buharı, karbondioksit, N2O, CH4, çeşitli asılı parçacıklar ve ozon, değişken gazların ve aerosollerin havada asılı durabilen önemli örneklerindendir. Karbondioksit, N2O ve CH4 gibi önemli sera gazlarının atmosferdeki tutarları sanayi devrinden beri artmaktaymış. Karbondioksit, CH4 ve N2O hem doğal hem de antropojen insan eylem ve etkinlikleriyle ilişkili kaynaklara sahipmiş. Doğal sera etkisi. Doğal sera etkisinin oluşumu atmosferin güneş ışınımını geçirme, buna karşılık yer ışınımını tutma eğiliminde olmasına bağlıdır. Güneş ışınımının yaklaşık %31'i yüzeyden, atmosferdeki aerosollerden ve bulut tepelerinden yansıyarak uzaya geri döndüğü görülür. Güneş enerjisinin yerküre atmosfer birleşik sisteminde tutulan %69'luk bölümü küresel iklim sistemini oluşturan ana bileşenlerce atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfer emilir ve onların ısınmasını sağlar. Sera etkisi, atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok daha az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreç olarak tanımlanabilir.
Bu görselde de kısaca arkadaşlar atmosferdeki gazların güneşten gelen ışınları geçirip yeryüzünden gelen ışınları az geçirmesi sonucu yeryüzünün daha fazla ısınması diyebiliriz. Bu şekilde anlatılmış, kısaca özetlenmiş. Kuvvetlenen sera etkisi. Çeşitli insan etkinlikleri sonucunda atmosfere salınan sera gazlarının atmosferdeki birikimlerinde gözlenen artışlar yerkürenin ışınım yoluyla soğuma etkinliğini zayıflatarak onu daha fazla ısıtma eğilimindeki bir pozitif ışınımsal zorlamanın oluşmasını sağlar. Kuvvetlenen sera etkisi, yerküre atmosfer olarak ortak sisteminin enerji dengesine yapılan pozitif katkıdır. Yerküre atmosferindeki doğal sera gazları, su buharı, karbondioksit, CH4, N2O ve O3 yardımıyla yüz milyonlarca yıldan beri çalışmakta olan doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi ve küresel ısınmanın hızlanması anlamına gelmektedir. Küresel ısınma, sanayi devriminden beri insanlar çeşitli insan etkinlikleri sonucunda atmosfere salınan sera gazlarının atmosferdeki birikimlerindeki hızlı artışa bağlı olarak şehirleşmenin de katkısıyla doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi sonucunda yeryüzüne ve atmosferin alt katmanlarında saptanan sıcaklık artışı şeklinde tanımlanabilir. Aslında sera etkisi yüzyıllardır var ama son dönemde çok müthiş bir miktarda artış olduğu burada aslında kısaca özetlenmiş. İnsan kaynaklı iklim değişiklikleri, ormansızlaşma ve fosil yakıt yanmasının iklim değişikliği açısından farklılaşması, karbon, kara ve atmosfer arasında her zaman doğal olarak ve insan eylemleri yoluyla karşılıklı değişmektedir. Bu nedenle ormansızlaşma gibi olumsuzluklar nedeniyle kara biyosferinden toprak, bitkiler kaybedilen karbondioksit basitçe zaten aktif karbonun karadan atmosfere aktarılmasıdır. Ağaç dikmek ve ormanlaştırmak da bu aktif karbonun bir kısmını atmosferden toprağa geri döndürür. Buna karşılık yanan fosil yakıtlardan yayılan karbondioksit milyonlarca yıldır aktif kara atmosfer karbon değişimine karşı kalıcı olarak kilitlenmiş olan karbondan gelir. Maalesef bu döngüde biraz olsun biz hızlandırmışız, bozmuşuz. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi Paris Antlaşması'nın küresel ısınma hedeflerini tutturmak ve giderek hızlanıp şiddetlenen insan kaynaklı iklim değişikliğini azaltmak için ormanları koruyup geliştirerek yutak kapasitesini arttırma yoluyla insan kaynaklı karbonu arazide tutmak, negatif salınımlar çok önemli bir iklim değişikliği savaşımı, eylem ve politikasıdır. Ancak bunlar doğrudan fosil yakıt kullanımını azaltma, fosil yakıt enerji sistemlerinden 10-15 yıllık bir dönemde vazgeçmek ve güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerjilerin birincil enerji kaynakları içindeki payını arttırmak, enerji tasarrufu, iklim ve çevre dostu sürdürülebilir tarım ve döngüsel ekonomi gibi çeşitli ölçülerdeki etkili iklim değişikliği mücadele politikalarının ve eylemlerinin yerini tutmayacaktır. Başlıca tartışma konuları ve konunun sentezi. Atmosferik karbondioksit konsantrasyonu 2022 Nisan ortalaması 420 ppm'e ulaşmış durumdadır. Bu artış küresel sıcaklıklarda hızlı bir artışa neden oluyor. Karbonca zengin bitki örtüsünü açmak ya da yok etmekten kaçınmak ve yeniden büyüyen bitki örtüsünü korumak, arazi sistemlerini kullanarak iklim değişikliğini hafifletmek için en etkili yaklaşımlardır. Ormansızlaşma ve iklim değişikliği. Fosil yakıtlardan kaynaklanan yıllık karbon salımları sürdürülebilir arazi karbon azaltma yöntemleriyle depolanabilecek yıllık karbon miktarından 10 kat daha fazladır. Ormanlarda karbon depolayarak asıl olarak fosil yakıtların yakılmasından kaynaklanan kuvvetlenen sera etkisini ve küresel ısınmayı dengelemek etkili ve başarılı bir politika uygulaması değildir. Bunun nedeni fosil yakıtların atmosfere mevcut ormanların emebileceğinden çok daha fazla karbondioksit pompalamasıdır. Aynı zamanda iklim değişikliği ilerledikçe ormanlardaki karbon depoları ve diğer doğal karbon yutakları giderek daha kararsız hale gelecektir. Paris Antlaşması kapsamındaki sanayi öncesine göre küresel ortalama yüzey sıcaklığındaki artışı 2 santigrat derecenin oldukça altında tutarak riskler önemli ölçüde azaltılabilir, ancak bu olumsuzluklardan tümüyle kaçınılamaz. Bunun için fosil yakıtlardan kaynaklanan küresel sera gazı salınım düzeylerini derinden ve hızlı bir şekilde azaltmalıyız. Özet kısmımızı tamamladık. Şimdi de bu konuyla ilgili sorularımız olacak. Onların çözümünü yapalım. Birinci soru. Normal koşullarda güneş enerjisiyle geri salınan yer ışınımı ortalama koşullarda dengededir. Aşağıdakilerden hangisi bu enerji dengesindeki herhangi bir değişikliği ifade etmektedir? A. Denge bozukluğu. B. Enerji dengesizliği. C. Işınımsal bozukluk. D. Işınımsal zorlama. E. Yer atmosfer zorlaması. Doğru cevabımız D şıkkı ışınımsal zorlama olacaktı. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi insan kaynaklı iklim değişikliğine neden olan insan etkilerinden biri değildir? A. Arazi kullanımı. B. Arazi kullanımı değişikliği. C. Ormansızlaşma. D. Sera gazları. E. Yeşil alanları çoğaltma. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Bu olumsuz bir durum değil. Aslında olumlu bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü soru. Karbondioksit, N2O, CH4 gibi önemli sera gazlarının atmosferdeki tutarları hangi olaydan beri artmaktadır?
A. Coğrafi keşifler, B. Dünya Savaşları, C. Elektriğin icadı, D. Fransız İhtilali, E. Sanayi Devrimi. Doğru cevabımız E şıkkı sanayi devrimi olacaktı. Dördüncü soru, güneş ışınımlarının yaklaşık ne kadarı yüzeyden, atmosferdeki aerosollerden ve bulut tepelerinden yansıyarak uzaya geri dönmektedir? A %31, B %41, C %49, C %59, E %69. Doğru cevabımız A şıkkı %31 olacaktı. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi atmosferdeki gazların gelen güneş ışınımlarına karşı geçirgen, buna karşılık geri salınan uzun dalga boylu yer ışınımına karşı çok az geçirgen olması nedeniyle yer kürenin beklenenden daha fazla ısınmasını sağlayan ve ısı dengesini düzenleyen doğal süreç olarak tanımlanmaktadır? A. Atmosfer etkisi, B. Sera etkisi, C. Sera gazları, D. Küresel ısınma, E. Küresel salınım. Doğru cevabımız 5. soruda B şıkkı sera etkisi olacak. 6. soru, hangisi doğal sera etkisinin kuvvetlenmesi sonucunda yeryüzünde ve atmosferin alt katmanlarında saptanan sıcaklık artışıdır? A. Atmosfer etkisi, B. Sera etkisi, C. Sera gazları, D. Küresel ısınma, E. Küresel salınım. Doğru cevabımız D şıkkı küresel ısınma olacaktı. 7. soru, aşağıdakilerden hangisi atmosferdeki aktif karbonun bir kısmını toprağa geri döndürür? A. Ağaç dikmek ve ormanlaştırmak. B. Çevreyi temiz tutmak. C. Fabrika bacalarına filtre takmak. D. Sanayi tesislerini denetlemek. E. Şehirleşmeyi azaltmak. Doğru cevabımız A şıkkı ağaç dikmek ve ormanlaştırmak olacaktı. 9. soru, aşağıdakilerden hangisi çeşitli ölçeklerde etkili iklim değişikliği mücadele politikalarından biri değildir? A. Enerji tasarrufu. B. Fosil yakıt kullanımını azaltmak. C. İklim ve çevre dostu tarım. D. Yeni sanayi tesisleri açmak. E. Yenilenebilir enerji kaynaklarının birincil enerji kaynakları içindeki payını arttırmak. Doğru cevabımız D şıkkı yeni sanayi tesisleri açmak iklim değişikliği mücadele politikalarından birisi değildir. 10. soru, atmosferik karbondioksit konsantrasyonu 2022 Nisan ortalaması ne kadardır? A 240 ppm, B 350 ppm, C 420 ppm, D 530 ppm, E 650 ppm. Doğru cevabımız C şıkkı 420 ppm olacaktı. 11. soruya geldik. Fosil yakıtların yakılmasından kaynaklanan sera etkisini ve küresel ısınmayı dengelemek için karbonu ormanlarda depolamak etkili ve başarılı bir politika uygulaması değildir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Fosil yakıtların atmosfere mevcut ormanların emebileceğinden çok daha fazla karbondioksit pompalaması.
B. Fosil yakıtların pompalamış olduğu karbondioksit ile ormanların emebildikleri karbondioksit bileşenlerinden farklı olması. C. Küresel ısınmanın ormanların karbondioksit emilimine engel olması. D. Ormanlaştırma çalışmalarında genetiği değiştirilmiş ağaç türlerinin dikimi. E. Sera gazlarının ormanların karbondioksit emilimine engel olması. Doğru cevabımız bu soruda A şıkkı olacaktı. Fosil yakıtların atmosfere mevcut ormanların emebileceğinden çok daha fazla karbondioksit pompalaması nedeniyle yeteri kadar işe yaramıyormuş bu çalışma. Özet kısmımızı da tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, iyi tatiller.